Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Binance Mobile'de birikim nedir konusunu işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Binance Mobile'e giriş yaptıktan sonra ana ekranda birikim butonuna tıklıyoruz. Burada görüldüğü gibi karşınıza vadesiz ve vadeli ekranı açılıyor arkadaşlar. Vadesiz ekranda görüldüğü gibi bazı coinler ve pariteler var. Vadeli bölümde ise yine görüldüğü gibi bazı coinler var arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar olay şöyle. Elinizde 2000 dolarlık bir portföy olsun. 1000 dolarlık coin, 1000 dolarlık da nakitte bekliyorsunuz arkadaşlar. Siz elinizdeki 1000 dolarlık coin'i satmak istemiyorsunuz ve ondan pasif bir gelir elde etmek istiyorsunuz. Elinizde 1000 dolarlık pasif gelir olarak elde etmek istediğiniz USDT'yi buraya gelip vadesiz bölümde USDT'ye tıklayarak arkadaşlar beklediği yerden, olduğu yerden bir pasif gelir elde edebilirsiniz. Buradan USDT'ye tıklayıp geldiğinizde elinizdeki 1000 doları buraya yazdığınızda ve onayla dediğinizde arkadaşlar 1000 dolarınız her gün gün sonunda sizlere bir para kazancı sağlayacak. Elinizde de arkadaşlar 1000 dolarlık Bitcoin vardı. Onu da uzun vadeli tutuyordunuz. Satmak istemiyordunuz. Ama aynı zamanda size bir gelir getirmesini istiyordunuz. Burada da vadeli kısma gelip arkadaşlar buradan BTC'ye tıklayıp 90 gününe kontrol et dediğinizde buraya o 1000 dolarlık coin'inizi girdiğinizde ve stake et dediğinizde arkadaşlar size pasif olarak gelir elde etmiş olacak. Ama dikkat edin, burada aktif olanları tıklayacaksınız. Mesela biz biraz önce Bitcoin'i örnek olarak vermiştik ama burada aktif değildi. Ne, burada aktif olarak Cake. Elinizde Cake vardı. 15 gününe stake ediyorsunuz ve 15 gün sonunda hem kendi coin'inizi alıyorsunuz hem de oradan karınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada arkadaşlar vadeli bölümde elinizdeki coin'leri kilitliyorsunuz. Bu kitleme kısmından sonra herhangi bir müdahalede bulunamıyorsunuz, satamıyorsunuz. Çünkü vade sonunda size kazancınızı ve elinizdeki coin'inizi teslim ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Binance Mobile'de birikim de böyleydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.